Bir programda bir doktor migren rahatsızlığının nedeninin %95 psikolojik kaynaklı olduğunu söyledi. Siz de fiziksel rahatsızlığınızın nedeninin psikolojik, psikiyatrik kaynaklı olabileceğini unutmayın. Rahatsızlığınıza neden olabilecek psikolojik, psikiyatrik sorunun çaresini, çözümünü bulmaya çalışın. İmkanınız varsa İstanbul gibi çok kalabalık şehirlerde yaşamak yerine daha sakin yerlerde yaşamayı düşünebilirsiniz. Sıradan, rutin, vasat yaşarsak ileride bugünü muhtemelen hatırlamayacağız. Farklı, iyi, mükemmel, sıra dışı güzel şeyler yaşarsak yüksek ihtimal bugünü ileride hatırlarız ve mutlu oluruz. Geleceği düşünürken, gelecek için çalışırken, şimdiki zamanı güzel ve kaliteli yaşamayı kaçırmamalıyız. Albert Einstein diyor ki, aptallara göre insanlar ırk, cinsiyet, milliyet, yaş, statü, renk, din ve dil başta olmak üzere 8'den fazla kategoriye ayrılırlar. Oysa ki olay bu kadar karmaşık değildir. İnsanlar sadece ikiye ayrılırlar. İyi insanlar ve kötü insanlar. Motivasyonumu artırması için, pes etmeden çok çalışmak için, ümitsizliğe kapılmamak için evimde, aracımda, iş yerimde güzel ülkemizin güzel bayrağını görebileceğim yerlere koyuyorum. Çok akıllı ve zeki olduğumuzun farkına ve bilincine vararak, potansiyelimizin çok yüksek olduğunu aklımızdan çıkarmadan, doğru insanlara akıl danışmayı da ihmal etmeden, kendimize, ülkemize, insanlara ve diğer canlılara çok faydalı ve güzel işler yapabilmek için canla başla mücadele edip çok çalışmalıyız.